Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üç yıldır İstanbul'a bir çivi bile çakmadılar dedi. Ekrem İmamoğlu utanır mı? Utanmaz. Sıkılmadan o ifadeleri kullandı. Bize bir randevu verin, sabahtan akşama kadar anlatsak gün yetmez. Evet Ekrem İmamoğlu, senin yalanlarına gün yetmez, ay yetmez, yıl yetmez. O kadar yalanı bol olan bir adamsın. Ne yaptın? otuz milyar liraydı. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olurken borç. Şimdi ne kadar? seksen milyar lira. Tayyip Erdoğan söylüyor, diyor ki bir çivi bile çakmadılar. Sayın Cumhurbaşkanım, çivi çakamaz Ekrem İmamoğlu. Muhtemelen çekiç bile haczedilmiştir. Daha geçtiğimiz sene Başakşehir'de iki tane arsa yaklaşık değeri altmış beş milyon lira civarında. Haczedilmedi mi? Ödemeleri yapmadığınız için. Gelirken ne dediniz? Şunu yapmayacağız, bunu etmeyeceğiz, tasarrufa gideceğiz, tasarruflu olacağız. Dediniz değil mi? üç yüz elli dokuz İstanbul Büyükşehir'e bağlı kuruluşların yönetim kurulu üye sayısı. Şu an kaç kişi? dört yüz seksen altı. Ekrem İmamoğlu gil işte böyle mahvederler. Şaşırmayın. Paraları yemiş. otuzu seksen milyar yapmış ya o borcu. Nasıl yapmış? Onu da sayalım arkadaşlar. Şimdi bir heykeli var bu arkadaşımızın, üç yüz bin lira. Bir daha heykel var, yirmi bir bin lira. İki heykel, üç tablo var, yedi yüz on sekiz bin lira. Bir tane madalyon var, bir nokta iki milyon lira. Ne madalyonu? Fatih Sultan Mehmet var. Ama türbeye gittiği zaman da hareketi bilirsiniz. Seccadede tepinen zihniyet bunlar. Bir buçuk domuzu on beş dakikada gömen bir zihniyet bunlar. Sağa sola paraları da çatır çatır dağıtırlar. Ya şaşırmayın, hizmetten değil bu. Şimdi bir hadise var burada. Çok dikkat etmeniz gereken bir hadise. İş var arkadaşlar. İşin değeri otuz dört nokta beş milyon lira. Kaç paraya yapmışlar? kırk iki nokta bir milyon liraya. Aradaki yedi nokta altı milyon nasıl gitmiş? Güzel gitmiş. Süper gitmiş. Hızlı gitmiş. Bunlar götürürler. Ankara'da da var bir tane. Utanmaz diyeceğim. Mansur Yavaş. Sen var ya Ekrem İmamoğlu'ndan çok daha e, karakter noktasında tuhaf ve kendini gizlemeyi iyi beceren bir adamsın. Kalkmışsın bir cümle kullanmışsın. Ya ben burada geziyorum şimdi, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olarak propaganda yapıyorum. Sizin işiniz değil. İstifa edin, yapın. Yapıyorum. Bak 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 numarayı nasıl yapıyor. Diyor ki maaşları almayacağım. iki aylık maaşımı almayacağım. Ekrem'in on beş liraya aldığı sütü sen otuz liraya almışsan eğer.
Tamam mı? Oradan da vurgunun büyüğü vurulmuşsa Allah razı olsun be. elli elli yüz iyi ki maaşı almadın. Millet de zaten enayi. Ekrem'le senin maaşla geçindiğini zannediyoruz. Ekrem İmamoğlu Tuzla'da öyle bir şey yapmış ki metroyu yapıyormuş gibi gösteriyor. Esasen videoda gördüğünüz gibi palavra. Yakında bunu oradan da gidip daha net bir biçimde göstereceğiz. Palavralarını daha net bir biçimde anlatacağız. Ya arkadaşlar çok şey var. O kadar fazla şey var ki anlat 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 bitmiyor. Ama bitmez. Mansur Yavaş Ekrem'in on on beş liraya aldığı sütü otuz liraya alıyorsa ve kimsenin sesi çıkmıyorsa, milyonlar uçup gidiyorsa şaşırmayacaksın. Çünkü bunların genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kilosu on beş lira olan soğanı otuz lira olarak itelemeye çalışıyor. Milletin aklıyla alay edinmeyi bunlar kendilerine görev edinmiş. Seccadede tepinen, türbede nasıl durması gerektiğini bilmeyen bir buçuk domuzu on beş dakikada gömen bu zihniyet tabii ki de bunu yapacak. Ekrem İmamoğlu deprem olur kaymaya gider. Sel olur yüzmeye gider. İstanbul hizmet bekler, o kalkar umreye gider. Öyle bir adamdır. Öyle bir adamdır. Tamamen dümen bugün de onları yapıyor. Çıkmış kürsülerden kitlelere hiç sıkılmadan, hiç utanmadan yalanlar söylüyor. E işte bunların mevzusu bu. Ne dedik burada? üç yüz elli dokuz yönetim kurulu üye sayısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu'ndan önce. Sonra ne yaptı Ekrem İmamoğlu? dört yüz seksen altı. E hani bu kadar insana gerek yoktu. Niye bunları doldurdunuz? Bu kuruluşlar çok rahat bu kadar insanla da yönetiliyordu. Peşkeş çekeceklerdi kardeşim. Onun peşkeşini çektiler. Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı mevzusunda bile Tayyip Erdoğan'a referandum döneminde dediler ki bir sürü Cumhurbaşkanı yardımcısı atayacaksın. Şimdi bir sürü Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı vaat ettiler. Ederler. Ederler. Başka konular da var. Listeler. Onlara sonra geleceğiz. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu. Bu işin ismi Menfaat İttifakı. Hepimizin de gözünün önünde. D R Ahmet Şanlı, Twitter, Telegram, TikTok hesabımız. Başkanın avukatı Instagram hesabımız. YouTube'la alakalı da en yakın zamanda çağrıda bulunacağız. Zaten Facebook'tayız Ahmet Şanlı. Gümbür gümbür çalışacağız. WhatsApp grubumuz muhabbet meclisi nokta com'dan dahil olabilirsiniz. Dahil olacağız. Ve bunları köşeye sıkıştıracağız. Bunları rezil edeceğiz. Sandıkta birileri bunlara söz vermiş. Birileri dediğim açıkça konuşalım ya artık FETÖ'cüler. Söz vermişler. Dümen yapacaklar. O yüzden her birimiz sandıklarda muhakkak vazife alacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.